Aydın İl Jandarma Komutanlığı Nazilli Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu koordinesinde yürütülen operasyonla sosyal medya üzerinden yüksek kazanç vaadiyle onlarca kişiyi tuzağa düşüren dolandırıcılık şebekesini ortaya çıkardı. Yapılan incelemelerde şüphelilerin sahte yatırım danışmanlığı siteleri ve borsa uygulamaları üzerinden 457 milyon Türk lirası işlem hacmine ulaştığı ve 27 kişiyi mağdur ettiği belirlendi. Dolandırıcıların sosyal medya platformlarında sponsorlu reklamlar yayınlayarak güven kazandığı, ardından mağdurları sahte yatırım sayfalarına yönlendirdiği tespit edildi. Kısa sürede yüksek kazanç vaadiyle kandırılan vatandaşların bu platformlar üzerinden yaptıkları yatırımlar dolandırıcıların hesaplarına aktarıldı. MASAK raporlarıyla desteklenen soruşturmada suçtan elde edilen gelirlerin farklı hesaplar üzerinden aklanmaya çalışıldığı da ortaya çıktı. Gözaltına alınan 14 kişiden 12'si çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bir kişi adli kontrolle serbest bırakıldı.